Şehre, camiye geldi, bir namaz kılayım dedi. Önceden selamun aleyküm, ben de dedi filan yerden geliyorum. Meslektaşız, ben de imamım. Öyle mi? O zaman namazı sen kıldır dedi. İmam imama ne ikramda bulunacak? Namazı kıldır. Geldi adam namazı kıldıracak. Neyse döndü şimdi. Hani saflar sık ve düzenli ayaküstler aynı hizada olsun diyecek. Ulan bir baktı. Köye göre bayağı bir cemaat var. Köyde ya bir kişi ya iki kişi. Burada bir baktı cami büyük, cemaat var. Birden dedi eyvah dedi ya. Ya dedi yanlış okursam dedi. Rezil olurum dedi. İyisi mi dedi ben dedi Elem Tera'yı okuyayım dedi. Neyse döndü. Allahu Ekber. Elem Tera keyfe arkada. Subhanallah. Ne demek? Yanlış okuyor yani, ikaz ediyor. Ulan gördün mü bak dedi. Yanlış okuduk ya heyecandan. Tekrar. Elem tera keyfe. Subhanallah tekrar deyince Allah Allah. Nerede yanlış ya? Tekrar elem tera keyfe subhanallah deyince döndü kardeşim dedi ya. Elem tera dedik, keyfe bile demedik. Neresi yanlış? Hocam Fatiha'yı okumadın dedi.